Evet arkadaşlar, bugün sizlere yeni bir ürün tanıtımını yapıyoruz. Ürünümüz Ayarlı Amerikan Park Adaptif Sis ve Follow Me Home modülü. üç modül, üç özellik bir arada. Arabanın kapılarını açıyoruz. Sislerle selamlamamız oluyor. otuz saniye kadar sisler açık kalıyor. Sizin yolunuzu aydınlatıyor arabaya gidene kadar. Binelim arabaya. Amerikan parkları açalım. Aynı modülün içerisinde Amerikan Park özelliği var. Ayrıca ekstra bir modül almanıza gerek yok. Sinyal verelim. Sinyal verdiğimiz zaman modülün içerisinde olan adaptif sis kontrol özelliği var. Sinyal verdiğiniz bölgeye doğru sis yanarak yolunuzu aydınlatıyor. Bu yine aynı modülün içerisindeki özelliktir. Dörtlülerde bu özellik çalışmaz. Dörtleri açsana. Dörtler bağımsız çalışır. Dörtlerle sisler çalışmaz. Ee, aynı zamanda ekstra bir özelliğimiz daha var. Aynı modülde gelen. Bizim kendi aracımızda Polo'da e, konfor sinyali var. Ancak olmayan araçlarda ekstra üç sefer yanıp sönme özelliği var. Bir kere sinyale dokunduğunuz zaman sinyal kendi kendine üç sefer e, yanıp sönmektedir. Bu şekilde. Şimdi inelim arabadan. Parkları kapat. Kilitleyelim. Yine aynı şekilde arabadan indiniz. Yine aynı şekilde yolunuzu aydınlatıyor. Modülün en güzel özelliği dört özelliğin tek bir modülde toplanmasıdır. Fiyat bilgisi hakkında, montaj bilgisi hakkında video ile beraber onu da belirteceğiz. Bir yıl birebir değişim garantili üründür. Kesinlikle aracınıza zarar vermez, yanmaz, erimez, kokmaz, çatlamaz. Montaj desteğimiz sabah on akşam dokuz arasında mevcuttur. Herkes bekleriz arkadaşlar. İyi akşamlar.